Bu kanunu değiştirmeye kimsenin gücü, kudreti yetişmeyecek, yetmeyecektir. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın sünnetini, Allah'ın hılkatini, Allah'ın kanununu, Allah'ın yaratmaktaki nizamını kimse değiştiremeyecektir. Ne şimdi ne gelecekte katiyen değiştirmeye kimsenin iktidarı yetmeyecektir diyor Cenab-ı Hak. Bu maksatla yarattığına göre kadını Cenab-ı Hak, kadınlara ayrı bir takım hususiyetler, özellikler vermiştir. Erkeklere de ayrı hususiyetler, özellikler vermiştir. Kadınların vücut yapısıyla erkeğin vücut yapısı arasında fevkalade farklar vardır. Vücut, bedeni, beşeri yapısıyla erkeğin bedeni ve beşeri yapısı mutlak değişiktir. İlahi kanun bunu böyle iktiza etmiştir. Neslin, çoluk çocuğun, beşeriyetin, zürriyetinin devamı için. Fıtrata, hılkate çok ehemmiyet vermek lazım. Ne için yaratıldıysa onun için kullanmadıkça kimse hayatta hakikati bulamaz. Bundan dolayıdır ki kadınların vücut yapısı, bedeni yapısı, akli yapısı, hissi yapısı mutlaka erkeğinden farklıdır. Erkeğin vücuduyla kadının vücudu aynı mı? Hayır, ayrı. Öyleyse kadının akıl durumuyla erkeğin akıl durumu da aynı değildir. Madem ki vücut yapıları ayrıdır, öyleyse kadınların hissi tarafları, akli, mantıki vesair ruhi potansiyelleri de mutlaka ayrıdır. Yaratılış ayrı kanunlara bağlanmıştır. İnsanı yaratan Allahu Teala ayrı şekiller, kalıplar, biçimler, formüller vermiştir. Bunları kabule mecburuz. Biraz sonra göreceğiz. Ve bu hükümler de ilahi ahkam dediğimiz ahkam-ı ilahiye de bu farklılıklara göre gelmiştir. Farklılıklara göre gelmiştir. Aynı şey olsaydı hiç bu hükümler olmayacaktı. Aynı şey olsaydı hiç bu hükümler olmayacaktı.
Avrupa'nın mütemadiyen üzerinde durduğu bir mevzu var. Kadın erkek eşitliği. Kadın erkek eşitliği diye bir eşitlik. Buna imkan ve ihtimal yok. Yaratılışı değiştirmeniz lazım ki buna gücünüz yetmeyecek. Yaratılışı değiştiremeyeceklerine göre kadın erkek eşitliği dünyanın en büyük aptallığıdır. Hukuki eşitlik başka. Bedeni, fiziki, anatomik hiçbir açıdan eşitlik bulamazsınız. Yaratılışın ortaya koyduğu kanunlar bunları ayrı ayrı yaratmıştır. Gaye, tenasül, neslin devamı, zürriyetin devamı. Bu mukaddimeyi yaptıktan sonra misallerimize geçelim. Efendiler, kadınlarda ve erkeklerde Cenab-ı Rabbül Alemin Hazreti Allah Celle Celaluhu bir takım cazibeler de ortaya koymuştur. Cazibe, kadın erkeği çekecek, erkek de kadını çekecektir. Bu cazibeyi kim koymuştur? Hazreti Allahu Teala. Cazibe, kuvve-i cazibe, kuvve-i calibe, celbetmek, cezbetmek. Bu bir kudret, yaratılışta mevcut. Kadın erkeği cezbediyor, çekiyor, erkek de kadını cezbediyor, çekiyor. Değiştiremezsiniz. Bu cansız dediğimiz eşyada bile var. Hepiniz bilirsiniz, mıknatıs diye bir şey var. Terzilerde görmüşsünüzdür. Bir parça at nalı biçimindeki o mıknatıs nerede demir tozlarını görürse, nerede toplu iğneleri görürse çekip kendisine yapıştırıyor. İlahi bir çekim. Bunu insanlar koymadı ki. Mıknatısı şuraya koyun, biraz da ötesine toplu iğneleri koyun, o mıknatıs birdenbire toplu iğneleri çeker, kendisine yapıştırır. İlahi kanun. Kadınlarla erkekler arasında da aynı cazibe, Allah'a yemin olsun ki aynı cazibe vardır. Şuraya kadını, buraya erkeği koyduğunuz zaman bir müddet sonra ya kadın erkeği çekecek ya erkek kadını çekecek. Bu bir fıtrattır, kanundur bu. Bunu kimse değiştiremez ki. İşte Cenab-ı Hak hem böyle yaratmıştır, bu iki cinsin birbirine bağlanışını bir kanuna bağlamıştır. O da nikah denilen müesseseyle. Nikah. Nikah ile bu iki cins, bu iki ayrı cinsiyet birleşebilir. Nikah dediğimiz akitle, nikah dediğimiz irtibatla birbirine tevafuk edebilirler.
Nikah irtibatı olmadan, nikah akdi, inikadı nikah muamelesi olmadan yabancı bulunan bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesi imkan ve ihtimal dahilinde değildir. Kadın erkek eşitliğini ortaya atanların yeryüzündeki fesadını gördükten sonra ona inanmaya, onlara inanmaya imkan ihtimal yok. Bu cazibe o kadar korkunçtur ki makam, mevki, mertebe, asalet hiçbir şey buna mani olamaz. Allah'ın ahkamından başka. Sure-i Yusuf'ta Rabbimiz, Mevlamız misal veriyor. Hazreti Yusuf aleyhisselam'ı biliyorsunuz, bir köle, bir hizmetçi olarak Mısır Sultanı'nın sarayına girdi. Hizmetçi, köle halinde, satılmış bir köle. Ama o kadar güzel, o kadar cazibeli, o kadar hüsnü cemali, güzelliği var ki üzerinde, Cenab-ı Hak onu o kadar güzel yaratmış ki, Mısır Sultanı'nın saraydaki karısı Züleyha, o köle, o hizmetçi olan Yusuf'u görür görmez birdenbire bütün varlığıyla ona gönül vermeye başlamıştır. Çekicilik var, ilahi fıtrat var, yaratılışın icabı bu. Kimse bunu değiştiremez ki. Bütün dünyanın insanları, ilim adamları bir araya gelse de kadından erkeğe, erkekten kadına bu cazibeyi kaldırayım dese muvaffak olamazlar. Çünkü bu cazibe olmasaydı, şehevi, cinsi cazibe olmasaydı, kadınlarla erkekler bir araya gelmeyecekler, bir araya gelmeyince de nesil, çocuk meydana gelmeyecekti. İlahi kanun birbirine perçinlemiş bunları.